Olduğu için seslerini söylediler, gösterdiler şarkının. Biz illüzyonistsiz bir numara yapamadık. Benim motive olmam için bir numara yapmam lazım.
Hadi önce tamam Gökhan yap abi numaranı.
Ha. Tamam.
Doğru söylüyor.
Şöyle yapalım.
Doğru söylüyor.
Bakın ben size dünyanın en inanılmaz numarasını yapacağım.
Konsantre olması lazım.
Şöyle gelebilir miyim?
Gel abi buyur.
Birlikte deneyelim.
Alkışlar Gökhan'a.
Hadi.
Evet.
Siz de yanıma alayım lütfen.
Yalnız bu bir saat sürer falan diyor.
Bakın burada bir kirbit kutusu var. Elimde de kurdeleye bağlanmış bir iğne var. Ben bunu buradan soktuğum zaman bu buradan çıkıyor.
Çıktı evet.
Nasıl? Çok inanılmaz değil mi? Şimdi anlamadınız tabii, bir daha yapıyorum.
Anladık canım.
Bakın buradan sokuyorum.
Sen de bize yani.
Buradan bir daha çıkıyor.
Çıkıyor.
Hoş geldin Melek, bildim işte.
Evet, şimdi Defne öyle diyor. O zaman ben Defne'yi yanıma alabilir miyim?
Ya ben de ne zaman şu fırsat çıkacak diye bekliyorum.
Evet.
Merhaba.
Defne, sen bu iğneyi alıp bu kutudan geçirir misin o zaman? Evet, bir dinle görelim bakalım, bu kadar yaptım. Evet.
Bir saniye dur.
Bir dakika, aynısını
Aynısını yapacak işte.
Dur dur.
yap.
Kutu bana gelince hafif ağırlaştı.
Bir dakika şimdi. <laughs> Evet, deniyoruz, deniyoruz.
O, orasını.
Açtırma kutuyu, söyletme.
<laughs> Aynen öyle. Hadi bir deneyelim lütfen.
Ya şey, şey orada dene bakalım.
Açmayalım, deneyelim.
Tamam şimdi olmuyor da bunu...
Nasıl şimdi olmuyor? Biraz önce oluyordu, bizi anladık dedin ya.
Gökhan, Gökhan'cığım niye olmuyor hemen gösteriver.
Beni buldu ya.
Bakın, ben size bir açıklama getireyim. Neden olmuyor? Çünkü bu işin içinde sihir var. Bunun içinde demir bir blok var.
E biraz önce nasıl oldu?
Öyle işte o da ona.
E biraz nasıl oldu? İşin sihiri vardı.
Tabii. Ah.
Ben fazla oyalamıyorum. Seni yerine kendimi yerime alıyorum.
Vallahi.